Vatandaşlarımıza bir kez daha e, özellikle ormanlar, ormanlarla ve ormanlık alanlarla ilgili uyarıyoruz. E, ağaçların yetişmesi yıllar alıyor. E, elbette biz burayı en kısa zamanda ağaçlandıracağız. En kısa zamanda eski görünümle e, kavuşturmayı diliyoruz. Ama ağaçların yetişmesi yıllar alıyor. Tabii ki ister istemez yaban hayatı da etkileniyor. E, maalesef yaban hayatımız da etkilenmiş durumda. E, tekrar vatandaşlarımıza Alo yüz yetmiş yediyi hatırlatalım. E, özellikle hala kuraklığın devam ettiği, kurak havanın devam ettiği, nemin düşük olduğu bu son günlerde de ormanlara girmeme uyarımızı tekrar edelim. Arkadaşlar doksan üç saat sonra e, yangın tam anlamıyla kontrol altında. E, şu saatler itibariyle yangın kontrol aracımızdan da kontrol ettik. E, bizim kontrol altında dememiz yangının belli yerlerde ufak tefek devam ediyor olmasıdır. Ama şu an itibariyle çok ufak tüterler dışında da önemli devam eden bir yer yok. Ama tabii ki bu saha e, ciddi bir e, birkaç gün, belki üç dört gün daha kesinlikle terk edilmeyecek ve izlenmeye devam edecek. Yer yer burada parlamalar olabilir ama e, şu an itibariyle özellikle tam bir daire altına e, yangının tüm alanı alınmış durumdadır.